Şimdi gelelim Osayi Samuel'in pozisyonuna abi.
Evet abi.
Osayi Samuel'in pozisyonuna. Ahmet neydi çocuğun adı? Galatasaray maçındaki Ahmet Oğuz.
Ahmet Oğuz, evet.
Evet.
Ahmet Oğuz. Ahmet Oğuz pozisyonu esasında birbirine benzeyen pozisyon. Ben Ahmet Oğuz pozisyonunda şu ifadeyi kullanmıştım.
Çok benziyor.
Onda da bir sıyırtma var.
Evet.
Bunda da bir sıyırtma var. Bak sıyırtma.
Evet abi.
İkisinde de bir sıyırtma var. Ne dedim Ahmet Oğuz'un pozisyonunda? Kırmızı versen neden versen demem. Sarı versen de neden versin verdi demem. Aynı bir pozisyon. Osayi Samuel'e bugün çıkarsa kırmızı kartını verse bunu da yazsınlar. Bak Osayi Samuel'e hakem Mete Kalkavan kırmızıyı verse neden verdi demezdi.
Vermiyor, vermiyor abi.
Bak
Verse diyorsun. Hep verse verse.
Abi.
ben mi vereceğim abi?
Dün de kırmızı, bugün de kırmızı.
Ben mi vereceğim?
Direkt kırmızı diyeceksin. Verse verse şey yapıyorsun.
Geldi. Görüntüler de
Hayır, ben
Herkes kırmızı
ekranda.
sıyırtma diyorum bak.
diyor. Abi sıyırtma falan yok.
Sarı da verse ki
İkisinde de basma var.
Baba.
Lan bileğin üstüne basmış Emre, basmış.
sarı verdi. Ki sıyırtmış. Evet sıyırtmış. Sen de
Ya ne
Evren abi al ekrana.
söylersin.
Evren abi
sıyırtması ya.
Sana gelince sen de atırsın.
al ekrana.
Bana göre bir sıyırtmadır o. Tam üstüne basmamıştır. Sıyırtma var. Buradan böyle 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 değil bak.
İnsanlar sıyırmaya başladı zaten bu olaylardan dolayı.
<laughs> Vallahi.
Bak böyle değil.
İnsanlar sıyırıyor.
Bışar
Kafayı sıyırttı.
Evet.
bak böyle değil basış. Sıyırtmalı gücü. Ahmet Oğuz pozisyonu da öyle.
Nasıl sıyırtma ya?
Baba çiziyor, çiziyor.
Bak bak değil bak
Çiziyor.
Şu neyi sıyırtma ya?
şöyle var. Bak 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 göstereyim.
Şu
Abi Emre abi anlasın ama bir dakika.
Çekebiliyor musun beni?
sıyırmış bu.
Beni bir şey bana bir çekip benim çek bize Bışar'la bizi bir çekebilir misin?
Sakince anlasın. Bizi bir çekin lütfen.
Sıyırma abi.
Bizi beraber çekin.
Sıyırmış bu.
Bak elini
Emre sıyırmış.
İnsanlar sıyırma.
şöyle yap abi. Elini şöyle.
Elim böyle Samet geniş açıdan al istersen.
İkimizi bir alsana. İkimizi bir al.
Ha, evet.
İkimizi bir al. Ha, bak şimdi. Şu sana şak yaptım. Değil mi?
Evet, şak yaptık.
Şu da sıyırtma.
Sıyırtma. Tamam.
Bak şu şak yaptım. Şu da sıyırtma.
Osayi'nin pozisyonu böyle mi diyorsun abi?
Görüntüyü ver abi.
Eğer penaltı bak kırmızı kart verse ben asla demem ki kardeşim niye kırmızı kart verdin demem.
Vermiyor, vermiyor işte abi.
Tamam.
Demem. Ama sarı kart verse de niye sarı kart verdin de. Öyle pozisyon bunlar.
Bizi bak bunu
Böyle bir yorum yok.
Bunlar tamamen hakeme.
bak Emre abinin yorumuna kimse bir şey diyemez. Bizim programımız aynı zamanda bir komedi programı.
Ha.
Onu unutmamak lazım.
Abi işte anladım.
Ya.
Sıyırmış ya. Kafayı sıyırmış.
Babacım sıyırtma var, basma var. İki pozisyonda birbirine benzer, iki pozisyona dikkat hakemler sarı verdiler.
Evet abi. İkisine de sarı verdiler.
İkisine sarı verdiler
Evet.
Evet.
hakemler.
Çok doğru yaptı.
Yani onun için bu pozisyona bir şey söyleyemezsin.
Abicim Emre bir şeyler anlattı. Evet, Fenerbahçe'nin iki penaltısı da penaltıydı. Onunla ilgili bir şey demiyorum. Ama zaten maç, ben sana söyleyeyim, Osayi'nin pozisyonunda bitti.
Evet.
Neden bitti? Sarı, kırmızı, herkes kırmızı diye Emre diyebilir, sarımsı diyebilir, öyle diyebilir. O ayrı bir konu.
Offside'ımsı gibi.
Ha diyebilir. O zaten başka bir şeyin yok.
Ha.
Şimdi onu bırak. İşte adalet, Allah büyük diyordun ya. İşte bunları yaparsan hiçbir işin rast gitmez.
Evet abi.
Bunları yapmayacaksın abicim.
Offside'ımsı gibi.
Sen orada o kırmızıyı vereceksin. Elini arkaya götürüp orada elini arkaya götürürden oradan sonra oradan bir telefon geldi herhalde Lale Orta'ya.
Birazdan onlara da getireceğiz zaten.
Mesaj mı
Ya.
Lale Orta mı aradı acaba?
geldi?
Veya VAR'dan bir şey mi geldi?
Getir Samet.
Vazgeçti. Hop buradan sarıya geçti. Maç orada bitti abi. Bana ondan sonrasını anlatma. Ondan sonra iş bitmiş zaten.
Bitti, bitti, bitti.
Hikaye.
Pozisyonu tam anlatsana Evren abi.
Jesus atılmış matılmış. Abi direkt bileğin üstüne.
Osayi gördüğü anda Arda diyorum, Mete Kalkavan ne yaptı? Evet.
Abi gitti arka elini aldı bak aynen.
İşte burada önce sağ alttaki fotoğraf ilk anı.
Çıkardı. Ama burada 3-5 saniye bir gidiyor. Hem yürüyor hem atacak
Gidiyor, gidiyor, yürüyor.
5 saniye yürüdü.
ama bu arada kulaklık geliyor oraya.
Ha, arka cepte kırmızı kart var
Tabii.
Ne söylenebilir?
bu arada.
Kulaklığa ne söyleniyor? Atma diyorlar.
Evet abi.
Atma.
Birisi oradan biri diyor.
Kim diyor?
Bilmiyorum vardan.
Var hakemi kim? Ben sana Hakan Ceylan.
Masadaki olay.
Var hakemi Hakan Ceylan.
Biz masadaki olayları bilmiyoruz ki.
Tabii.
Biz masa başı olan iş bilmiyoruz. Biz sahada oynandığını biliyoruz futbolun.
Evet abi.
Yok yok.
Orada belki masanın üzerinde biri vardı. Oradan biri dedi ki atma dedi.
O gün işte o günde mesela vermedi.
Bir şey dedi abi orada.
Offside'ımsı bir şey var demiştim
Niye değiştirdin?
Evren abi.
ya.
Niye değiştirdin? Bana bırakacak bu işleri Emre. Adaletmiş, oymuş, boymuş. Geçeceksin o işleri.
Offside'ımsı demişti ya bir gün şeyde.
Onu geçiştiriyor. Yok o sarımsıymış, yok kırmızımsıymış, mıymış. Gerçekçi olacaksın.
Korku saldı değil mi?
Sen objektifsin ya, gerçekçisin ya.
Korku. Korku dağları sardı.
Hep öylesin ya. Hiçbiriniz objektif falan değilsiniz abi.
Ben objektifim kardeşim.
Hiç objektif falan değilsin.
Sizin gibi değilim ben.
Yalandan burada hikaye yapıyorsun.
Yalandan falan deme, öyle şeyler söyleme.
Hikaye yapıyorsun.
Hikaye falan yapmıyorum yani.
Hikaye yapıyorsun. Kırmızı diyeceksin.
Emre abi koy ekrana.
Herkes kırmızı diyor.
Sana ne kardeşim? Ben sana söylüyorum.
Niye sallıyorsun? Bana diyorsun ya, sen bana diyorsun.
Bak ne yazmışım ben. Bak ne yazmış, ne söylemişim.
İkisi de kırmızı abicim.
Bak ne söylemişim.
Dünkü de kırmızı, bugün de kırmızı. Sen bir kızdırabilirsin, öyle diyebilirsin. O senin yorumun.
Ben kimseyi kızdırmıyorum kardeşim.
Beni o ilgilendirmez. Bugün orada o iş bitti abicim. Bana kırmızı sarısını geç. Elini cebine götür diye orada olay bitti. Orada sahne çıktı ortaya. Bana kimse maçı falan konuşmasın. Bırak ne maçı. Maç zaten Alanya kaleye gidemiyor. Gitmiyor yani. Orada duruyor, beklemiş.
Ha, Alanya'yı da satın almışız değil mi?
Fener'de Alanya gitmiş, orada duruyor.
Ha, Alanya satın mı alınmış yani?
Savunma yapıyor yani. Gücü o kadar yani.
O kadar, evet.
Gücü o kadar.
Evet.
Ha. Gitmiyor yani kaleye. Belli yani orada bir şey olacağı. Ama orada 10 kişi kalsaydı Samuel, atılsaydı o sayı, penaltı da yaptıran oyuncu.
Evet abi.
Penaltı da yaptıran oyuncu.
O sahi penaltı yaptırdı.
Evet. Ve maçın da en iyi oyuncusuydu. Yani girdikten sonra. Ve en hareketli oyuncusuydu. E atsaydın abi 10 kişi zaten Alanya maçı öyle de böyle kazanırdı. En kötü berabere biterdi. Onun için maçta o olmuş, bu olmuş. Hepsi hikaye.
Fenerbahçe açıklama yaptı şimdi yeni tekrar.
Orada işi devre arası açıklama yapıyorlar.
Bak, çizgiler, iptaller, oyunlar, kurgular mağlup, Fenerbahçe galip.
Evet.
Ha.
Onu da getirelim Samet.
Sisteminiz sizin olsun. Biz mücadeleden vazgeçmeyeceğiz. Son günlerde yaşananların ve bu akşamın hesabını soracağız.
Samet beni ekrana getir. Beni ekrana getir. Bir şey...
Ha bir de haklı çıktınız ha.
Çok güzel Evren abi anlattı. Bana göre Osayi Samuel atılmış olsaydı ki %100, %1 milyon sıyırtma mıyırtma hiçbir şey yok. Zaten insanları sıyırtmaya başladılar bu MHK ve hatta varın başındaki Mete Kalkavan.
Ha.
Yani insanların artık takati kalmadı kardeşim. Yeter artık. Biz futbolu izlemek istiyoruz. Tiyatro izlemek istemiyoruz. Operasyonları izlemek istemiyoruz.
Oo.
Of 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 of.
Biz artık bıktık. Futbolun içinde kalmak, sahanın yeşil zeminde kalmak istiyoruz. Yeter artık kardeşim, yeter. Tam verin kime verecekseniz kupayı verin de bitsin artık. İnsanların sinir zedelerini, uçlarını zıplatmaya başladılar ya. Bıktık artık sevgili Bışar. Yeterin artık ya.
Bravo Okan, bravo.
Vallahi artık çıkartma kardeşim yayına mayına niye çıkıyoruz biz? Ne konuşacağız?
Ha.
Futbol mu konuşacağız, hakemleri mi konuşacağız? Biz futbol yorumcusuyuz. Ben sahanın içindeki futbolcuları konuşmak istiyorum. Bıktım artık ya.
Konuş.
Aman Emre Mor.
Emre.
Emre Mor 2 saattir beni arıyor.
Baba biz ne anlatıyoruz sabahtan beri?
Bitireyim abi ben. <laughs> Canımsın.
Yok biz ne anlatıyoruz sabahtan? Ne konu yok bu kadar orta yapmış, bu kadar ceza
Bak. Emre Mor yok. Okan abi.
Ha.
sahasının içine girmiş, bu kadar sahadan
Okan abi.
Maçta bir şey konuşacak bir şey yok ki.
bildirmiş. Şu ya kardeşim sahada olmaması gereken futbolcu sahada oluyor ve Fenerbahçe
Futbol adına bir şey yok. Ha.
Anlatayım.
onun sayesinde penaltı kazanıyor ve maçı kazanıyor.
Allah sayesinde kazanıyor, maç kazanıyor. Bu kadar.
Bir normal bir yorumlayayım.
Ya gözünü seveyim neyi konuşuyoruz, neyi anlatıyoruz ya?
Okan abi.
Ben Mehmet Başkan'dan şunu istiyorum. Federasyon Başkanımızdan, TFF'den.
Buyur Evren abi.
Var kayıtları açıklansın. Bu Osayi'nin pozisyonundaki kırmızı karttaki ne konuştular?
Nasıl arka cebine gitti eli?
Nasıl? Ha?
Heh,
Ya, tek
Arka cebine neden
ne oldu ondan sonra?
istediğim o.
eli gitti, oldu ne oldu?
Bravo. Bravo.
Bak kırmızıyı falan geçtim.
Bravo.
Arka el
Bravo.
Ben de merak ediyorum.
cebine neye getirdi?
Gibi.
Refleks yaptı, bir şey mi düşündü? Yoksa oradan biri bir şey mi söyledi? Niye vazgeçti?
Bak abicim. Bak abicim. Bir de lütfen bizi izleyicilerine şunu söylemek.
Bak yine hep kesiyor bak, dikkat ediyorsun.
Lütfen arkadaşlar.
Bunu dur.
O anı bir daha izleyin.
Onu yap.
Bak o anı bir daha izleyin.
Dur bir dakika ben söyleyeyim.
Mete Kalkavan'ın vücut dili surat ifadesine bakın.
Bak.
Ne demek istediğimi anlayacaksınız.
Ben söyledim. İlk ben söyledim.
Bir
Sen söyledin de ilaveten bir şey. Ya beni bir göster. Abi bak ben bir sahanın içinden lütfen beni bir
Fenerbahçe orada. Fenerbahçe'nin göstereceğim.
Çıldırıyor abi, çıldırıyor.
gösterir misin Bışar? Bir daha çıldırıyorum değil abi, fark etmiyor. Kim olursa olsun.
Ben de çıldırdım abi.
Abi bak maçın içinde beni bir göster kardeşim bak Bışar. Bir bakın ya lütfen ya. Abi Mete Kalkavan o an pozisyonu görmemiş olabilir, tamam mı?
Gördü gördü.
Ya görmemiş olabilir. Bak dikkat edin, dördüncü hakem görüyor.
Kırmızı. Ha, dördüncü önünde.
Büyük ihtimal oradan dördüncü hakem var ya, kırmızı demiştir ona.
Söylüyor. Tabii.
Mete Kalkavan elini arka cebine atıyor.
Geliyor. Yapıyor. Yürüyor yürüyor yürüyor.
Geliyor geliyor yürüyor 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 yürüyor.
Hop.
1, 2, 3.
Tam
Tak dördüncü saniyede soluna sağına bakıyor. Böyle bir surat ifadesine bakın.
bir
Yani bir şeyler oluyor.
Bir anormallik var.
Elini ya anormalliğin en ötesi.
ha, ha.
Elini alıyor abi, sarı kartı gösteriyor. Ya geçeceğiniz bize masal anlatmayın, tiyatro
Bravo abi. Ya
Bana bu var kayıtları
değil.
Hasan Yılmaz demiş ki
açıklansın.
Bana kardeşim tiyatro anlatmayın.
Fenerbahçe devre arasında. Abi.
Hepimiz futbolla ilgileniyoruz değil mi?
Evet tabii ki. Elhamdülillah.
Futbolda biz şunu biliriz ki, herkes şunu bilir ki kırmızı kart hakemin arka cebindedir.
Evet abi.
Yani hakem elini arka cebine attığı zaman hepimiz şunu biliriz.
Bravo.
Ha, kırmızı geliyor diye.
Kırmızı geliyor. Bravo.
Sonra ne oldu?
Biz şimdi tam adamı seyrediyoruz, maçı seyrediyoruz. Adam tak diye elini arka cebine attı. Eğer başka bir şey yapmadıysa, yani burasını filan karıştırmadıysa elini arka cebine attı.
Evet.
Bunu ben çok net bir şekilde gördüm yani.
Baba
Çıkartacaktı yani adam.
Dedim ki kırmızı çıkartıyor dedik. Hatta öyle konuştuk o dedik, kırmızı verecek herhalde.
Ha.
Arka cebine elini attı.
yoklama yapıyor ya.
Zaten kırmızıydı.
Bu arada ben de dedim ki sana, sen yanlış anlıyorsun beni. Kırmızı verse de bir şey demem dedim ben o pozisyona. Şimdi elini arka cebine attı bu adam. Gelirken bir anda arka cebini elinden çekiyor. Bu şu.
Evet. Evet abi.
Bak çekiyor elini. Bak hemen götürmedi şeye. Buraya hemen götürmedi elini.
Evet.
Şöyle bir gezindi gezindi sonra.
Çekti. Şöyle mi düşündü acaba? Bak yine iyi niyet düşünüyorum. Şöyle mi düşündü acaba? Ulan dedi, ben sarı vereyim de VAR'a bırakayım dedi.
Ama bu çok yanlış.
Bak bunu yapabilirsin. Tam net görmediysen eğer.
Ya yok be babacığım ya.
Ha.
Abi bir dakika ya. Bir dakika.
<laughs>
Bir dakika ya.
Tamam doğrusu masa başına bıraktı işte.
Evet.
Bir dakika. Bir dakika.
Ya. Masa başına bıraktı.
Oyda.
Oo.
At bunu, at bunu böyle atsın
Çok güzel söyledi.
Şimdi bak ele bak ele bak bak burada bize
karşılıklı.
Bak elini verdi.
hepimiz anlarız ki bütün futbolcular da anlar bunu.
Baba yoklama.
Ah yandım ben der.
Tabii tabii.
Arka cebine elini attı mı topçu der ki ben yandım der.
Ben zaten
Kırmızı geliyor.
Tabii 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 doğru doğru.
aynen öyle.
Kırmızı geliyor der. Topçuların hepsi söyler bunu. Şimdi arka cebine eli attın. Geldin tekrar elini şöyle yaptın. Bak şöyle yaptın getirdin. Hemen atmıyor elini buraya. Sonra kulaklıktan veya bir şey mi geldi? Ben öyle bir şey geldiğine inanmıyorum bu arada. Çünkü o şekilde diyalog yok. Var odasında ben onu biliyorum.
Evet abi.
Ulan dedi yanlış görmüş olabilirim. Ben sarıyı vereyim. Var beni çağırsın. Çağırırsa gider bakarım VAR'a. Gereken cezayı veririm dedi.
Peki
Hakem diyalogda olmuyor mu
Baba
tam tersini yapsa
var odasıyla?
var.
abi. Yani kırmızı kartı verse oradan
Hakem diyalogda olmaz mı var kayıtlarla?
Evet, evet.
düzeltseler.
Şimdi
Valencia'nın açıklamasını alalım.
Bravo, bravo, bravo.
Abi kırmızıyı çıkartırken
İki tane
Bışar, çok güzel bir şey söyledin.
var odasıyla konuşmuyor mu hiç şey?
Onun üstünden yürü. Bravo.
Hakem.
biliyorum zaten.
Kim diyor ona?
yok yok öyle değil. Nasıl sistem nasıl biliyor musun Evren?
Ha.
Bak ben sana söyleyeyim.
Samet Evren abi al ekrana.
Dur dur. Sistem nasıl? Sistem nasıl biliyor musun? Bir şey gördükleri anda orada bir tuş var. Hakemle konuşma tuşu. Ona basmadan zaten konuşamıyorsun. Sen bir diyalog kuramıyorsun.
Emre abi de ekranda olsun. Emre abi.
Şeye basıyor. O tuşa basıyor hacı. Hakeme diyor ki hocam buna bak diyor. Şey yaparım. İzlemeni tavsiye ederim diyor.
Evet.
Yani penaltı, kırmızı kart, şu bu falan hiçbir şey demiyor zaten orada.
İşte o
Tamam ama şu var.
Orada söyler şu an.
masada olmuyor mu o iş?
Masada oluyor.
Ha.
Bravo Evren abi ama şu var. Bak normal şartlarda hakem kararını verir. Bir anormallik var ise eğer müdahale edilir. O zaman ver kırmızı kartını, var müdahale etsin sana.
Ha.
Tabii tabii.
Sen
Ya.
Bravo, bravo.
sarıyı vereyim var müdahale. Olmaz o.
Olmaz.
Öyle bir şey olmaz.
Düşüncen neyse ki düşüncen ne?
Bravo.
Kırmızı kart. Cepte gidiyorsun. Samet beni al ekrana.
Nokta, nokta.
Düşüncen kırmızı kart.
Şimdi ben
Nokta.
Sonra yolda değiştiriyor. Sen yolda değiştirdiğin andan itibaren demek ki orada birinci hakemlik yapmayacaksın.
Bir de bak 3-4 saniye geçiyor.
O zaman bırak ver hakem orta hakemlik yapsın.
Bir saniyede kararını değiştirmiş olsak belki orada ne derim biliyor musun?
Olmaz. Sen ver
Art niyetli değil ama
Kırmızıyı
Gökhan abi.
3-4 saniye
ver VAR'a bak abi. Bu kadar basit.
Hah, ver.
bitti.
Kırmızıyı ver VAR'a bak. Doğru söylüyor.
Baba
Var da sana bir derse ondan sonra girersin. Oğuz demiş ki bak süper chat abi.
orada Mete ne yapıyor biliyor musun? Bir dakika, bir dakika. Mete ne yapıyor biliyor musun orada? Bir dakika, bir dakika. Mete ne yapıyor biliyor musun? Orada yoklama yapıyor. Nikotin lazım olacak devre arası. Arka ceplerine falan bakıyor. Ceplerine. Nikotin lazım olacak. Sergen Hoca yapıyor ya bir maçtan sonra.
Evet o tam oyunun gibi. Bravo.
7'lik maçtan.
Arkadaşlar.
Bunların hayatı algı.
Şimdi bakın bu akşam Fenerbahçe'nin şunu söyleyebilmek, adaletli olmak ne demek? Fenerbahçe'nin gol pozisyonunda offside ile ilgili bir tuhaflık var. Ama Osayi Samuel'in pozisyonu <coughs> kamuoyunun geniş kitlesince Emre Bol hariç tutuyorum. Çok net bir şekilde kırmızı kart oldu.
oğlum sen iyi misin? Ben ne demişim?
Sen sıyırtma dedin. Bak abi. Şimdi ben konuşmam lazım ki ben de bir şeyler söyleyeyim.
Şimdi bak ben Ahmet Oğuz'un pozisyonunda dedim ki kırmızı da verse olur dedim.
Ahmet Oğuz'un pozisyona sıyırtma dedin. Osayi'ye sıyırtma dedin.
İkisi de sıyırtma ama verse de bir şey demem dedim.
Ve bugün bak problem olan ne biliyor musun abi?
Verse de bir şey demem.
Eğer Osayi'nin pozisyonunda kırmızı kartı bu kadar saçma sapan çık kardeşim delikanlı gibi.
Sanki ben mi veriyorum? Ben mi veriyorum? Ben kırmızı kartı ben mi veriyorum?
Elini arkana götürmüşsün. Elini arkana götürdün, orada ne var? Ne var? Kırmızı kart var ya, çıkar ver kırmızı kartını. Verdiğin zaman zaten hatalıysa var arkanda senin emniyet sibabı. Hemen diyecek ya tamam kırmızı doğru ya da değil.
İşte ama mesela emniyet sebebine bazen offside'ımsı diyor.
Eğer sen kafanın arkasında bak bir dakika kafanın arkasında eğer sen kulağının arkasında bir şeyler olmamış olsa senin o kırmızıya giderken sarıya döndürmezsin. Eğer bunu döndürdüğün andan itibaren de biz senin orada saha içerisinde tarafsız ve bağımsız hareket ettiğine nasıl inanabiliriz ki? Öte yandan gel bak abi, devre arasında Fenerbahçe açıklama yapıyor. Tarihte görülmemiş bir şey. Ya bir dur maç bitsin.
Evet.
Bir maç oynanıyor ya. Ve ben şunu da beklerdim Fenerbahçeli yöneticilerden. Tamam bak Fenerbahçe'nin pozisyonunda hepimiz diyoruz ki offside mi acaba? Hepimizde bir tartışma oldu.
Tamam ben de söyledim aynı.
Ama Fenerbahçe bu da bir dakika Osayi Samuel'in pozisyonu ne oldu?
Göstermedi.
Maçtan önce mi oldu? İkinci yarı mı oldu? Devre arasında desene. Biz herkes için adalet istiyoruz. Osayi Samuel de atılmalıydı desene. Ya da çok adaletliysen Osayi Samuel'i çıkarsana devre arasında.
O ama hiç konuşmuyorlar ki zaten.
O yok sanki abi o pozisyon.
Fenerbahçe'nin açıklamasını bak verelim. Bu açıklama isimlerimizi al alttan Samet. Sisteminize yazıklar olsun. Sezonun 26. haftası itibariyle bir daha olmaz dediğimiz her şeyin bıkmadan ve yılmadan daha vahimini yaşatıyorsunuz. Milyonların gözü önünde Fenerbahçe'yi doğuruyorsunuz. Çizgileri belirsiz, kararları tanımsız. Her bir hamleniz ve adımınızla, verilen verilmeyen kartlarınızla, varınızla, hakemlerinizle görüyoruz ki Fenerbahçe'nin yakasını bırakmayacaksınız. Bak, verilen verilmeyen kartlarınızla diyorsun ya, Fenerbahçe'nin yakasını bırakmayacaksınız diyorsunuz. Alanyaspor'a vermedi kartı.
Evet.
Senin lehine bak, bunu da yaz o zaman. Madem verilmeyen kart yaz abicim. Türk futbolunun içinde bulunduğu bu sisteme ve rezalete payı olan herkese yazıklar olsun. Sisteminiz sizin olsun. Biz mücadeleden asla vazgeçmeyeceğiz. Çok güzel bak, süpersiniz, vazgeçmeyin. Ama adaletli olun. Nasıl ki bu kardeşiniz burada, buradaki bütün yorumcularımız Fenerbahçe lehine yapılan hataları söylüyorsa, sizlere yakışan o güzel, önemli makam mevkilerde oturuyorsanız Alanyaspor'un da hakkını tanımak. Diyorum ya, hadi bak, Osayi Samuel olmasaydı Evren abi penaltı olur muydu?
Olmayacaktı zaten.
Fenerbahçe
Maçı kaybetmiş tabii, en kötü berabere biterdi yani.
Lale Orta'nın bugün sahadaymış Lale Orta.
Ya bırak, öyle de kazanabilirdi Fener. 10 kişi de kazanabilirdi. Onu bilemem.
Ben de söyleyeyim ondan sonra.
Ama en azından adaletli kazanırdı.
Dur bekle. Abi bugün Lale Orta'da maçı izliyormuş. Biz gözden kaçırmışız. Geliyor Lale Orta'nın görüntüsü. Samet maçtaymış abi.
Nerede izlemiş maçı?
<laughs> Lale Orta maçta gerçekten yani. Bak, izah olmayan şey mizah olur Evren abi. Bilmiyorum.
Gerçekten bu maçı hayatımız boyu unutmayacağız.
Kırmızı anlamında çok rezil.
Bütün Galatasaraylara sesleniyorum buradan, yönetime, Ultra Aslan'a, bütün herkese.
Dörtleyelim Samet.
Bu arkamsı olayı, arkamsı arkadan çıkardı ya, arkamsı olayı sakın şey yapmayın yani. Çünkü bu da farklı bir şey. Bu da tarihe geçti. Diyordu ya öyle. Bu da arkamsı olayı unutulmasın ve bunun var kayıtlarını açıklamak zorundasınız.
Bunu tweet atalım.
Başkan, MHK bunu açıklamak zorundasınız başkanım. Bu bütün Türkiye bunu bekliyor şu an. Nasıl açıkladınız Galatasaray maçında? Bu arkamsı pozisyonu da açıklayın. Bakalım o arkamsı da arkaya giderken ne oldu da bir anda titreme mi geldi? Hani böyle bir keto gibi bir titreme yaparsın ya, orada bir titredi böyle buraları. Onu kim titretti?
Cebinde akrep var derler. Acaba cebinde akrep mi vardı?
Veya kafasına o şeytanı kim soktu ona vermemesi için?
Babacığım. Babacığım.
Bunu hemen açıklansın. Bu hafta bunun açıklanması lazım.
Babacığım.
Bütün Türkiye bunu bekliyor.
Babacığım. Bravo.
Kesinlikle abi.
Ondan sonra lig.
Şimdi
Normalleşir belki.
Tamam, ondan sonra herkes der ki bak orada. Zaten oradakiler açıklansın.
ben bugün
<laughs> Orada bomba patlar zaten.
Ben de aynı fikirdeyim Evren abi.
Anladın mı?
%100 aynı fikirdeyim abi.
Ne dedi acaba? Kim ne dedi orada? Veya niye vazgeçti?
Ya bir de bu yeni tecrübesiz bir hakem değil ki abi.
Ne konuştular orada? Evet, yılların tecrübesi.
Yılların hakemi.
Benim yazı az kısa gelmiş de yazı.
sevgili hakikaten artık öyle bir artık
Arkadaşlar kusura bakmayın.
Sen
Estağfurullah abi.
sen yaz abi, sen yaz, ne istiyorsan yaz.
bak yazını at. Sen yaz.
Yazıyorlar zaten abi, masa başında yazıyorlar abi, kulaklıklardan oradan buradan gönderiyorlar, bir şeyler yazıyor gönderiyorlar.
Yazıyorsun zaten bugün.
Arkam solayını unutmayın.
Ya,
Evet.
Şimdi sen çok iyi biliyorsun. Ben bir gün bir federasyon başkanına dedim ki sen ismini biliyorsun da şimdi burada vermek istemiyorum ben.
Evet abi.
Hepsi herkes biliyor.
Dedim ki başkan dedim ilk geldiği zaman yapacağın tek şey var dedim. 5 ha dedim bak fazla değil. 5 tane hakemin kellesini al dedim çünkü bunlarda sıkıntı var.
Evet.
Hakemlerde büyük sıkıntı var. 5 tane hakemin rahat rahat federasyon başkanlığı yap dedim. Alamadılar. Olmadı. Yapamadılar. Hala bu futbol hakem dünyasının içerisinde inanılmaz bir organizasyon var abi. Çözülemiyor, bitirilemiyor abi. Ben anlamış değilim. Korkunç bir yapı abi. Bak gerçekten korkunç bir yapı. İstediklerini şampiyon yaparlar. İstediklerini küme düşürürler. İstediklerini Avrupa kupalarına gönderirler. İstediklerini de ortalarda dolaştırırlar.
Bu kadar güçlüler.
Bunları yapabilecek hakimiyetleri var yani. Bu inanılmaz, bu korkunç bir şey. Osayi'ye şey vermedi diye Fenerbahçe düşman oluyor adam.
Hayır olmaz o.
Lan
Çünkü Fenerbahçe'nin aynı maç içerisinde ilk golü.
Osayi'ye kırmızı kart gördü diye sen niye Fenerbahçe düşman oluyorsun? Git hakeme düşman ol kardeşim, bana ne?
Abi bak. Osayi Samuel'in kırmızı kartını vermediği için döndü Fenerbahçe'nin golünü yedi. İşte bak ben buna karşıyım.
Ayar yapıyorlar.
Ve bana kalırsa Fenerbahçe'nin attığı offside olduğu iddia edilen <clears throat> pozisyon bence goldü. Ha bunu da belki Mete Kalkavan yapmadı bak.
Evet, o da olabilir. Bir defa gösterdi, onu da söylüyor.
Var hakemi dedik ah biz dedi offside'ı saçmaladık. Bari dedi bu offside'ları da dengeleyelim. Ulan sizin işte bak masa başında dizayn işte bu oluyor.
Dengeledi orada. Heh. Bravo.
Bu olmaz. Biz buna karşıyız. Buna müsaade ettirmemeliyiz zaten.
Ya abi sen adamı at. Sen kuralı uygula. Sen dürüst davran. Adaletli ol. Fenerbahçe 10 kişi de yener. Bugün yenerdi Alanya'yı, ben sana söyleyeyim. O pozisyonları giriyordu.
Rahat inerdi abi.
O atakları vardı.
Yine inerdi.
Ama o adam gitti bir de penaltı yaptırdı. Bir de en iyi yani girdiğinde şey sakatlandı çıktı. Demedik mi hepimiz?
Oosterwolde.
İyi ki çıktı demedin mi?
Öyle abi Oosterwolde falan yani kusura bakmasın bu nasıl buldular?
Hepsi o. Rezildi abi adam. Onlara iş gelmiyor zaten. O ayrı bir konu.
Niye getirdiler bu adamı Fenerbahçe'ye?
Maçla ilgili konuşuyorum.
Burada kimin ne menfaati var abi? Bu ne saçmalık ya?
Maçın bütün şeyini değiştirdi abi. Yapmayacaksın bunları. Bütün maçlar için geçerli ama bugünkü özellikle bu VAR kayıtları ben tek oraya takıldım. Bu, herkes bütün Türkiye'de bunu ister. Bu açıklansın abi.
Tabii tabii. Bu VAR kayıtları açıklansın abi.
Bu elini arkaya çıkardığı pozisyona taktım ben kafayı.
Ne oldu? Niye o kadar zaman durdu bekledi?
Niye gitmedi gelmedi? Yani kırmızısında sarısında değilim.
Bir daha Evren abi ben neyden çok rahatsızım biliyor musun?
Herkes de kırmızı diyor. Biz de öyle gördük.
Bayram değil, seyran değil. Önünde adam var. Resul'ün yaptırdığı penaltıdan son derece rahatsızım.
Hayda.
Resul'ün oyun içerisindeki bazı pozisyonlardaki durumlarından da çok Valencia üstüne üstüne gelirken ki bazı tavırlarından çok rahatsızım.
Furkan'ı niye kimse konuşmuyor abi bu arada?
Kimi konuşuyor abi?
Furkan. Abi 5-6 tane sarı kart görmesi gereken adam son dakikada gitti. Valencia'yı sakatladı ya.
Penaltı yaptırdı.
Valencia'yı da sakatladı adam ya. Böyle bir şey olur mu Allah aşkına ya?
Furkan'ın abi sırf aklıma gelen iki tane sarısı var benim.
Var.
Var. Bak doğru
Var
5 tane,
söylüyorsun.
var. Ben onu konuşmadık da orada da ben ikinci
4-5 tane sarı. Ha.
İki tane sarısı var yani.
pozisyonda
Ha.
Hele hele bir tane direkt yukarıdan dizini vurdu.
verebilirdi.
Mesela hiç görmezden geldiler.
Ha.
İşte ama hadi bak ona var müdahale edemiyor sarı olunca. Hani gerçi kırmızı olsa yine verir. Doğru. Yani kırmızılık pozisyonunda etmesi lazım. Ver.
VAR hakemi nedir biliyor musun? VAR hakeminin yandaki o demin gösterdiği yardımcı hakem var ya, ondan hiçbir farkı yok.
Evet. Kesinlikle öyle.
Video Assistant Referee.
Ama protokolleri var abi. Referee. Video assistant referee.
Asistan yani yardımcı.
Yardımcı hakem.
Tamam mı? Yani o dördüncü hakemle var, yukarıdaki VAR hakemin arasında hiçbir fark yok.
Video yardımcı hakem.
Orta hakem, ana unsur orta hakem. Bütün son kararı öyle ya da böyle ana hakem o.
Ana hakem, orta hakem veriyor tabii ki.
Şimdi VAR hakemi çağırır, ben gelmiyorum bile diyebilir adam. Ben gördüm kardeşim, seni ilgilendirmez, karışma diyebilir yani.
Tabii tabii.
O her şey orta hakemde bitiyor. Onun için ha bazen diyoruz ki <coughs> var niye çağırmadı? Belki çağırdı gitmedi abi herif. Bilmiyoruz ki.
Şöyle diyebiliyor mesela. Var hakemi diyor ki ne gördün diyor. O da diyor ki böyle böyle gördüm diyor. Seni incelemeye davet ediyorum diyor. Hayır ben incelemeye gelmiyorum diyebilir VAR hakemi.
Diyebilir. İsterse gelir, isterse gelmez.
Tabii. İsterse gelmez.
Ha, isterse gelir, ister böyle bir hakkı var adamın.
Aynen öyle. Böyle bir hakkı var.
Yani sonuç itibariyle son kararı o veriyor.
O zaman işte o Mete Kalkavan'ın pozisyonunda belki öyle bir şey olmuş olabilir. Ben de gelmiyorum demiş de olabilir. Veya bir şey, her şey olabilir yani.
Dolap işte onu kayıtlar, o kayıtları merak ediyorum. Şimdi <coughs> orada ne konuştu?
İnşallah açıklarlar.
Ha bir şey düşündüyse onu bilmem. <coughs> Yani ben sarı ya bu tam da şey değil filan. İnsan karar da değiştirebilir.
İşte ya ama bunu hakemlik değil be abi ya.
Ya pozisyonu geçtim ya. Emre oradan açık verdi çok büyük. Bak bu çok önemli bir şey.
Verdi.
Onu abi orada niyeti neydi bu adamın abi? Verecekti, neden vazgeçti? Yoksa bir şey olurdu, birinden mi korktu? Bir şey mi var? Bir baskı mı var birinden? Çekindi mi? Orada içeride masa başında birinden mi korktu? Bir anda vazgeçti çünkü herif.
Evet abi.
Kırmızıya giderken herkes, biz yıllarca futbol oynadık. Ben anda ah attı dedik zaten.
Hepimiz haklı dedik.
Gitti. Bir anda döndü abi. 3-5 saniyede oradan bir dürtü geldi. Nereden geldi? Havadan mı geldi? Uzaydan mı? Kulaklıktan mı? Bir yerden bir şey geldi adama.
Ya da <coughs> vahiy geldi abi, bilmiyoruz ki yani adam hiç
Bunu açıklayacaklar. Ha.
Bak şu net.
çünkü. <coughs>
Bak şimdi abi. Bu adam kırmızıya yürüyüp yanında bir adam var.
Ha.
Alanyalı futbolcu var.
Ha.
Alanyalı hocam kırmızı kart değil demeyeceğine göre demek ki Alanyalı etkilemedi.
Ha. Etkilemedi.
Gidiyor abi bir anda sarıya döndürüyor. Şimdi burada dışarıdan kulaklıkla protokol dışı bir müdahale gelmemiş ise eğer ben bir daha bu yayınları kapatırım, yapmam. Bu kadar açık konuşuyorum.
Bence de abi.
Neden? Ben insan psikolojisinden anlarım abi. Adamın surat ifadesi, giderkenki kararlılığı.
Bravo. Bravo şu.
Orada protokolle ne diyor?
Sonra kararını değiştirmesi.
VAR protokolüne diyor ki
Çok emin gidiyordu ya.
Tabii tabii.
izle diyor bak. Normalde izle demesi lazım.
Tabii tabii.
Yok yok, güzel anlatıyor.
VAR protokolünde aykırı olarak diyor ki muhtemelen hocam sarı ver.
Çok güzel bir konuya değindi.
Hocam sarı ver. Bak açıklayamayacaklar. Göreceksiniz. Ben de burada bir kardeşiniz olarak söylüyorum. VAR, eğer ki VAR kayıtlarını açıklarlarsa o VAR hepsi de en başta o VAR hakemi uçacak.
Patlarlar hepsi.